Merhaba arkadaşlar. Bugün tohumları kurutmak için yapacağımız kasnakların hazırlıklarını göstereceğiz. Arkadaşlar şu anda kasnağımızı hazırladık. Zemin olarak da sineklik teli kullanıyoruz. Bunun da amacı tohumlar alttan ve üstten hava almasını sağlamak. Telimizi çaktıktan sonra şu şekilde bir bantla telin uçlarının kalkmasını önlemek amacıyla kenar bantı çekiyoruz.
Kenarlarını düzeltiyoruz bu şekilde. Kasnağımız şu anda hazır. Ölçülerini yorumlara yazacağım. Bundan sonra tohumlarımızı kurutmayı istediğimiz tohumlarımızı bu şekilde yayarak bunun alttan ve üstten hava sirkülasyonuyla doğru şekilde tohumlarımızı kurumasını sağlıyoruz. Kolay gelsin.